Yeni videomdan hepinize merhaba. Evet, biliyorum, sonunda kavuşabildik ve bugün Sex and the City'nin spin-off'u olan And Just Like That'i ele almak istedim. Yayınlandığı dönemde bir efsane haline gelen Sex and the City bu zamana kadar bünyesine 6 sezonluk dizi, bir tane spin-off ve 2 tane sinema filmi sığdırdı. 18 yıl sonra böyle bir şeye gerek var mıydı? Gerçekten tartışılır. Hatta tartışılmaz, bence böyle bir şey gerek yoktu. Ama dizi çok sevildiği için belli ki 18 yıl sonra devamına karar verdiler. Fakat Samantha karakteri gerçek hayatında bütün ana kasta kavgalı olduğu için dizinin ismi değişti ve dizide en sevdiğim karakter Samantha olmayacaktı. Bu yüzden Sex and the City olarak değil de bambaşka bir dizi izliyormuş gibi izlemeye kalkıştım diziyi. And Just Like That'i normal şartlarda asla izlemezdim. Sadece Sex and the City'nin bünyesinde olduğu için izledim. Çünkü karakterlerin hepsinde kendimi bulabiliyordum ve gerçekten diziyi izlerken çok eğleniyordum. Samantha'nın olmayışı bu diziyi tamamen kötü kıldı ve Samantha olmadan Sex and the City olamaz. Bu yüzden de ne kadar isim değişse de, And Just Like That olsa da ben bu diziyi hiç beğenmedim. Her bölümde notlarımı aldım ve videomda bütün bu bölümleri bölüm bölüm sizlerle inceleyeceğiz. Bu yüzden çok heyecanlıyım, sabırsızım ve ilk bölümle başlamak istiyorum. Bölümün ilk sahnesi açılır açılmaz Samantha ile ilgili açıklama geldi. Samantha'nın kanserden ölmediğini ve New York'tan taşındığını öğrendik. Aynı zamanda bütün karakterlerimiz artık hayatlarını oturtmuşlar. Zaten Sex and the City olgun kadınların hem cinsel hayatlarını hem de normal yaşamlarını ele alıyordu. And Just Like That yaklaşık 20 yıl sonra çıktı ve bu kadar olgunlaşmış karakterlerin hayatlarını oturtmaları, bir düzenleri olmaları aslında güzel bir detaydı. Bu bölümde en çok dikkatimi çeken şey Miranda karakterinin, Miranda gibi saçları bir ikon haline gelmiş karakterin saçını gri yapmasıydı ve bunu beğenmedim. Ve bölümle alakalı en büyük şey ise bölümün final sahnesinde Big'in ölmesiydi. And Just Like That'in ilk bölümünde Mr. Big'in ölmesi çok iddialı bir hamleydi bence. Ama kesinlikle yanlış bir hamleydi. Dizinin ikinci bölümünde Mr. Big'in cenaze sahnesini izledik. Yani ben bu bölümde büyük bir hayal kırıklığına uğradım. Çünkü Carrie Mr. Big için Aidan gibi bir adamı aldatmıştı. Ve Mr. Big için Sex and the City'de sezonlar boyunca ne kadar yıprandığını, mahvolduğunu izledik. Mr. Big'i gerçekten çok sevdiğini Sex and the City izleyicileri çok iyi bilir. Fakat Mr. Big öldüğünde Charlotte Carrie'den daha çok üzüldü ve ben Carrie'nin darmadağın olmasını beklerken, hatta intihar edebileceğini düşünürken bu kadar olgun davranması ve çok fazla üzülmemesi beni çok şaşırttı. Aynı zamanda Samantha ile ilgili bilgi verdiler ve daha fazla Samantha bağlantısı olmaz diye düşünüyordum. Fakat bu bölümde Samantha'nın cenazeye çiçek göndermesi bence güzel bir detaydı.
Dizinin 3. bölümde artık cenaze dramaları hemen hemen bitiyor ve dizinin diğer karakterlerine biraz da olsa odaklanmış oluyoruz. Bu bölümün başlangıcında Carrie Big'in sırlarını keşfetmeye çalışıyor. Bir şeyler gizlediğini keşfetmeye çalışıyor ve bunun devamı gelmiyor. Aynı zamanda Charlotte'un kızında bir gariplikler olduğunu düşünüyoruz. Ve bu bölümde en çok garipsediğim olay yine Miranda oldu. Miranda beni bu dizide gerçekten çok şaşırttı. Çünkü Sex and the City'de 4 kadın arasında en çok maskülen olan Miranda'ydı. Ve Sex and the City'de bir ara eşcinselliği denemişti. Fakat başaramadığını ve straight olduğuna karar vermişti. Fakat Miranda sanki eski Miranda değilmiş gibi eşcinsel olduğunu keşfediyor. Ve bence bu bir karakter için çok yanlış bir seçimdi. Çünkü Sex and the City'de bu karakter bu hislerini sorgulamıştı. Fakat böyle olmadığına karar vermişti. Fakat bu dizide sırf topluma ayak uydurabilmek için, çağımıza ayak uydurabilmek için bu hamlenin yapılması bence çok saçmaydı. Tabii ki de insanların duyguları, fikirleri değişebilir. Ama Miranda'yı tanıyan insanlar, Miranda'yı tanıyan seyirciler bence bunu hiçbir şekilde desteklememiştir diye düşünüyorum. Ve bölümün sonunda Carrie'nin Big'in evinden ayrılıp kendi evine döndüğünü izledik. Duygusal bir sahneydi ama Carrie çok üzülmediği için ben ondan daha fazla üzülemezdim. Üzgünüm. Dördüncü bölüm genel anlamda sıkıcı ve çok fazla bir şey vermeyen bir bölümdü. Böyle bir detay vermek istiyorum bu arada. Sex and the City'nin en sevilen karakterlerinden birisi Stanford, And Just Like That dizisi çekilirken hayatını kaybetti. Ve dizide de nasıl ayrılacağını aslında merak ettim. Bunu şu şekilde yapmışlar. Anthony Stanford'dan ayrılmak istediğini söylüyor ve konuyu bu şekilde bağlıyorlar. Yani ben bunu hiç doğru ve etik bulmadım. Bu kadar diziye emek vermiş bir oyuncunun çok güzel bir şekilde anılmasını isterdim. Çok garip şeyler oluyor bu dizide. Ve aynı zamanda Carrie'nin yeni yakın arkadaşını görmüş olduk. Seema. Geldik 5. bölüme. Şimdi ben Sex and the City'yi izlerken 4 kadın arasında en sevmediğim karakter kesinlikle Carrie. Bunu açıklamak istiyorum. Çünkü dizideki ana karakter kendisi ve ilgi odağı her zaman kendisi olmalı. Fakat bana aşırı bencil geliyor ve And Just Like That'i izlerken yine buna maruz kaldığımı söyleyebilirim. Miranda gibi karakterde büyük değişiklikler yapmışlar. Fakat Carrie bence yine aynı Carrie. Çünkü dizinin ilk sahnelerinde Carrie'nin kalça dramasını izledik. Ve herkes kendi hayatında koştururken Carrie insanların peşinden koşmasını istiyor ve Carrie çok bencilsin. Bu arada Charlotte'un kızının garipliklerini, kızındaki farklılıkları fark ettiğini birkaç bölüm önce görmüştük. Ve bu bölümde Charlotte'un kızının ismini Rock olarak değiştireceğini öğrenmiş olduk. Bu kız cinsiyet kalıplarını aşmak istiyor ve Charlotte için çok zor. Bu bölümde Carrie, Miranda ve Shay'i mutfakta sevişirken görüyor. Çok garip bir sahneydi. Ve diğer garip olan şey ise Carrie'nin BlackBerry kullanıyor olması. Yani BlackBerry telefon piyasada var mıydı? Ben bu dizi sayesinde öğrendim. Varmış. Ya da dünyada tek kullanan kişi Carrie'ymiş. Bu benim çok dikkatimi çekti ve çok komik buldum açıkçası. Ve geldik 6. bölüme. Yani genel olarak gerçekten çok kötü ve gereksiz bir dizi And Just Like That. Ama bütün bu sezon içinde en favori bölümüm bu oldu. Bu arada bölümle alakalı ilginç bir detay vereceğim. Bu bölümü Cynthia Nixon, yani dizideki Miranda karakteri çekmiş ve inanılmaz bir başarı ve gerçekten bu kadar kötü bir dizide bu kadar iyi bir bölümü dizinin kendi oyuncusunun çekmesi çok güzel bir detay. Bu bölümü çok sevdim. Carrie'nin yeni eve taşınma kararını aldığını görüyoruz. Çünkü eski evinden sıkılıyor. Fakat yeni eve taşındıktan sonra teknolojiye ayak uyduramıyor. Ve ilk defa Carrie'ye bu kadar sempati besledim. Teknolojiye ayak uyduramıyor ve çok komikti. Carrie'nin Big'in ölümüne bu kadar üzülmemesini eleştirmiştim. Fakat bu bölümde Big'in birkaç kaydını görüyor ve duygulanıyor. Bu sahneleri beğendim. Yani biraz beni tatmin etti bu konuda açıkçası. Ve Sex and the City tarihinde ilk defa arkadaşların birbiriyle kavga ettiğini ve masadan birinin ayrıldığını gördüm. Bu dizide en çok sevdiğim şey ana karakterlerimizin herhangi bir random mekanda oturup günü değerlendirmesi, dedikodu yapmasıydı. Bu bölümde de piknik gibi bir yerde takılıyorlar. Ve Miranda ile Charlotte Miranda'nın ilişkisi hakkında tartışırken Miranda masayı terk ediyor. Ve Carrie Miranda'ya çok duygusal bir konuşma yapıyor. Bu sahneyi gerçekten çok beğendim ve bütün diziye bedel bir sahneydi. Bu bölüm bence en iyi bölümdü. Geldik 7. bölüme. Miranda zaten şey karakterine abayı yaktı ve eşiyle bir şeyler yaşamak istiyor. Duygularına karar verebilmek için Steve'le. Fakat işe yaramıyor ve Miranda Shay'e aşkını itiraf ediyor. Bu böyle bir bölümdü. Ayrıca Carrie Tinder kullanmaya başlıyor ve biriyle match oluyor. Sonrasında date'e gittiği adam kusuyor. İğrenç bir sahneydi. Ve geldik 8. bölüme. Shay Miranda'nın hala eşiyle açık ilişki yaşamadıklarını öğreniyor. Ve Miranda bundan gaza gelip Steve'den ayrılık kararı alıyor ve bunu Steve'le konuşuyor. Ve Steve'i gerçekten çok üzüyor. Yani ben bu sahnelerde çok yıprandım. Çünkü Steve bu kadını gerçekten çok seviyor. Ve Miranda, sen Steve'i hak etmiyorsun. Steve bu dizide en sevdiğim karakterlerden bir tanesi. Çünkü çok masum ve tam bir aile babası. Tamam, sıkıcı olabilir, Miranda'yı eğlendirmiyor olabilir. Ama adam Miranda'ya saf aşkla tutkun ve bunları hak etmedi. Miranda, senden nefret ettim. Aynı zamanda bu bölümde hiç sevmediğim bir şey oldu. Carrie komşusuna tatlı götürecekken kapıya seksi bir adam çıkıyor ve tatlıyı alırken havlusu düşüyor. Ne kadar yaratıcı bir sahne değil mi? Gerçekten çok yaratıcı bir sahneydi. Ve 9. bölüm.
Bu bölümde Carrie'nin yeni arkadaşı Sima'nın doğum günü oluyor ve eğlenmeye gitmek istiyorlar. Fakat sıra beklerken Carrie güvenlikle sıra beklememek için arkadaşının doğum günü olduğunu söylüyor. Güvenliği ikna etmeye çalışıyor. Sonra Sima geliyor ve bu sahne gerçekten çok eğlenceliydi. Bu bölümde Carrie artık yüzüğünü çıkarıyor ve Big'i tamamen hayatından da çıkarmış oluyor böylelikle. Aynı zamanda bu bölümde Carrie ve Steve'in konuşması gerçekten çok güzel bir sahneydi. Sevmediğim en büyük şey ise Charlotte ve kızı Lily'nin iğrenç oyunculuğu oldu. Yani tamam, Charlotte bir ebeveyn ve ebeveyn zorluklarını üstlenen bir karakter olmuş bu dizide. Fakat bir kızına karakter katarken diğer kızını da es geçmek istememişler. Bu kızın gelişme çağındaki sorunlarını izliyoruz. Instagram'a seksi fotoğraflar yüklüyor. Regli çağı geliyor. Okey ama bu kız gerçekten berbat bir oyuncu. Dizinin bu bölümünü izlediğinizde bana hak vereceğinizi düşünüyorum. Çünkü bu bölümde çok büyük roller çalması gerekirken berbat oyunculuğuyla bölümü berbat etmiş. Sahneleri izlerken gerçekten hissiz izledim ve çok kötüydü. Ve geldik sezon finaline. Yani ben bu bölümün sezon finali olduğunu düşünmek istemiyorum. And Just Like That dizisinin final olduğuna inanmak istiyorum. Çünkü çok kötü bir devam fikriydi. Ve gerçekten bütün sezon boyunca sevdiğim çok az şey oldu dizide. Bu bölümde Carrie'nin tamamen artık yüzünü çıkardıktan sonra date'e çıktığını görüyoruz. Ve Carrie'nin hala Samantha ile iletişim halinde kaldığını görüyoruz. Bu arada önceki bölümlerde Miranda ve Charlotte'un Samantha'yı sevmediğini fakat Carrie'nin hala iletişimde kaldığını görmüştük. Ve Samantha ile konuştukları sahneler, mesajlaştıkları sahneler bence çok güzeldi. Çünkü Samantha karakterine tapıyorum ve bir şekilde diziye dahil olması beni izlerken az da olsa mutlu etti. Bu bölümle alakalı şöyle bir bilgi vereceğim size. Mr. Big karakterine hayat veren Chris North kişisi dizi yayınlandığı esnada birçok taciz suçlamasına maruz kalıyor. Yani adam tacizciymiş ve bu dizinin finalinde aslında yer alacakken bölümleri çıkarılmış. Bölümü izlerken zaten çıkarıldığı bölümler bariz ortadaydı. Karakteriyle bu kadar bütünleşmesine inanamadım. Yani taciz suçlamaları gerçekten hoş değil ve diziden çıkarılmaya mahkumdun Chris North, üzgünüm. Bu bölümde sevdiğim şey Miranda karakterinin sonunda ikonik kızıl saçına dönmesi oldu. Sonunda. Aynı zamanda Carrie, Mr. Big'in küllerini Paris'te bir göle dökecekken tek başına gitmesi oldu. Yani bu kadar yıllık arkadaşsınız Miranda ve Charlotte. Neden en yakın arkadaşınızın bu kadar hassas bir gününde onun yanında olmuyorsunuz? Carrie de Samantha ile ertesi gün için plan yaptı ve Paris'te buluştular. Bunu düşünmek bile çok güzeldi. O sahneyi görmedik ama yine de mesajlaştıklarını ve ertesi gün buluştuklarını biliyoruz. Ve en son sahnede Carrie'nin artık tamamen Big'den sıyrıldığını ve yeni bir aşka yelken açtığını görmüş olduk. Şimdi diziyle alakalı bir toparlama yapacak olursam, bir genelleme yapacak olursam, gerçekten 18 yıl sonra çeke çeke bunu mu çektiniz?
Yani şu anda popüler olan, yıllar sonra devamı gelen yapımlar oluyor. Belgeseller çekiliyor. Harry Potter gibi, Friends gibi ve çok güzel yaptıkları işleri onurlandırıyorlar. Sex and the City ile alakalı böyle bir şey yapılabilirdi. 3 ana karakterimizin random bir mekanda oturup hem Samantha'yı çekiştirmeleri hem de sezonlar, filmler, bölümler hakkında konuşmaları bence muhteşem bir fikir olabilirdi. Yani bu diziyi çekmek bence çok yanlış bir karar. Dizideki her şey aşırı klişeydi ve Sex and the City tarihine bence hakaretti. Tamam, çağımız değişiyor. 18 yıl sonra bir dizi çekiyorsunuz. Fakat çağımıza ayak uydurabilmek için karakteri eşcinsel yapmak, birçok siyahi karakter eklemek, bu kadar her alanda duyar kasmak bence çok yanlıştı. Sex and the City seyircileri zaten Sex and the City'nin nasıl olduğunu biliyor ve And Just Like That'i izlerken ciddi anlamda ızdırap çektim. Çünkü Sex and the City ruhu bu değil. Yıllar sonra böyle bir spin-off'u hiçbirimiz bence hak etmedik. Bu dizinin bütün olayı Samantha'ydı. Samantha, seni çok seviyorum ve yokluğun çok belli oldu. Ama bir bildiğim var ki oyuncularla kavga etmişsin ve bu dizide yer almadın. Seni seviyorum.
What can I say? I need a big dick.